Verginin konusu. Aşağıda sayılan kurumların kazançları kurumlar vergisine tabidir. Bunlar sermaye şirketleri, kooperatifler, iktisadi kamu kuruluşları, dernek veya vakıflara ait iktisadi işletmeler ve iş ortaklıklarıdır. Madde iki. Mükellefler. Sermaye şirketleri. Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre kurulmuş anonim şirket, limited şirket, sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket ile benzer nitelikteki yabancı kurumlar, Sermaye Piyasası Kurulu denetimine tabi fonlar ve bunlara benzer yabancı fonlardır. Kooperatifler. Kooperatifler kanuna veya özel kanunlara göre kurulan kooperatifler ile benzer nitelikteki yabancı kooperatifleri ifade eder. İktisadi kamu kuruluşları. Devlete, il özel idarelerine, belediyelere, diğer kamu idarelerine ve kuruluşlarına ait veya bağlı olup, faaliyetleri devamlı bulunan ve birinci ve ikinci fıkralar dışında kalan ticari, sınai ve zirai işletmeler iktisadi kamu kuruluşudur. Dernek veya vakıflara ait iktisadi işletmeler. Dernek veya vakıflara ait veya bağlı olup faaliyetleri devamlı bulunan ticari, sınai veya zirai işletmeler ile bu nitelikteki benzer işletmelerdir. İş ortaklıkları. Yukarıda yazılı kurumların kendi aralarında veya şahıs şirketleri ya da gerçek kişilerle kurdukları ortaklıklardan bu şekilde mükellefiyet tesisini isteyenler iş ortağıdır. Madde üç. Tam ve dar mükellefiyet. Tam mükellefiyet, kanuni veya iş merkezleri Türkiye'de bulunan mükellefler gerek Türkiye'de gerekse yabancı ülkelerde elde ettikleri kurum kazançları üzerinden vergilendirilirler. Dar mükellefiyet ise kanuni ve iş merkezlerinden her ikisi de Türkiye'de bulunmayanlar sadece Türkiye'de elde ettikleri kazançları üzerinden vergilendirilirler. Kanuni merkez kurumların kuruluş kanunlarında, tüzüklerinde, ana statülerinde veya sözleşmelerinde gösterilen merkezlerdir. İş merkezi ise iş bakımından işlemlerin fiilen toplandığı ve yönetildiği merkezdir.
Dar mükellefiyetli kurum kazancı aşağıdaki kazanç ve iratlardan oluşur. A. Vergi usulü kanunu hükümlerine uygun Türkiye'de iş yeri olan veya daimi temsilci bulunduran yabancı kurumlar tarafından bu yerlerde veya bu temsilciler vasıtasıyla yapılan işlerden elde edilen ticari kazançlar. B. Türkiye'de bulunan zirai işletmeden elde edilen kazançlar. Ve C. Türkiye'de elde edilen serbest meslek kazançları. Ç. Taşınır ve taşınmazlar ile hakların Türkiye'de kiralanmasından elde edilen iratlar. D. Türkiye'de elde edilen menkul sermaye iratları ve E. Türkiye'de elde edilen diğer kazanç ve iratlardır. Madde dört. Muafiyetler. Kamu idare ve kuruluşları tarafından eğitim amacıyla işletilen kuruluşlar, yani okullar, konservatuarlar, kütüphaneler. Kamu idare ve kuruluşları tarafından sağlık amacıyla işletilen kuruluşlar, örneğin hastane, klinik ve dispanserler. Bu kuruluşların birbirlerine mal ve hizmet satışları ile kiralama işlemleri muafiyetlerini bozmaz. Kamu idare ve kuruluşları tarafından sosyal amaçlarla işletilen kuruluşlar, yani yoksul aşevleri, ceza ve infaz kurumları, öğrenci yurtları, kamu idare ve kuruluşları tarafından açılan sergi, fuarlar ve panayırlar. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerine ait kreş ve konut evleri ile askeri kantinler, kanunla kurulan emekli ve yardım sandıkları ile sosyal güvenlik kurumları, yaptıkları iş veya hizmet karşılığında resim ve harç alan kamu kuruluşları, Özelleştirme İdaresi Başkanlığı, Özelleştirme Fonu, TOKİ ve şans oyunları düzenleyen kurum ve kuruluşlar, Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü ile askeri fabrika ve atölyeler, İl özel idareleri, belediyeler ve köyler ile bunların oluşturdukları birlikler veya bunlara bağlı kuruluşlar tarafından işletilen bir. Kanal, boru ve benzeri yollarla dağıtım yapan su işletmeleri, iki. Belediye sınırları içinde faaliyette bulunan yolcu taşıma işletmeleri, üç. Kesim, taşıma ve muhafaza işleri ile sınırlı olmak üzere mezbahalardır. Köyler veya köy birlikleri tarafından işletilen hamam, çamaşırhane, değirmen, soğuk hava deposu ve il sınırı içinde faaliyette bulunmaları şartıyla yolcu taşıma işletmeleri ile tarım işletmeleri, spor kulüplerinin idman ve spor faaliyetlerinde bulunan iktisadi işletmeleri ile sadece idman ve spor faaliyetlerinde bulunan anonim şirketler, tüketim ve taşımacılık kooperatifleri hariç olmak üzere, bir. Ana sözleşmelerinde sermaye üzerinden kazanç dağıtılmaması. iki. Yönetim kurulu başkan ve üyelerine kazanç üzerinden pay verilmemesi. üç. Yedek akçelerin ortaklarına dağıtılmaması ve dört. Sadece ortaklarına iş görülmesine ilişkin hükümler bulunup bu hükümleri fiilen uyan kooperatifler ile bu kayıt ve şartlarına ek olarak kuruluşundan inşaatın bitim tarihine kadar yönetim ve denetim kurullarında söz konusu inşaat işlerini kısmen veya tamamen üstlenen gerçek kişilerle tüzel kişi temsilcilerine veya bunlarla ilişkili olduğu kabul edilen kişilere veya yukarıda sayılanlarla işçi ve işveren ilişkisi içinde bulunanlara yer vermeyen ve yapı ruhsatı ile arsa tapusu kooperatif tüzel kişiliği adına tescil edilmiş olan yapı kooperatifleri. Kooperatiflerin ortakları dışındaki kişilerle yaptığı işlemler ile kooperatif ana sözleşmesinde yer almayan konularda ortakları ile yaptıkları işlemler ortak dışı işlemlerdir. Kooperatiflerin faaliyetin icrasını tahsis ettikleri ve ekonomik ömrünü tamamlamış olan demirbaş, makine, teçhizat ve taşıt ve benzeri amortismana tabi iktisadi kıymetleri elden çıkarmaları ile yapı kooperatiflerinin kendilerine ait arsalarını kat karşılığı verecek her bir hisse için bir iş yeri veya konut elde etmeleri ortak dışı işlem sayılmaz. Kooperatiflerin ortak dışı işlemleri nedeniyle kooperatif tüzel kişiliğine bağlı ayrı bir iktisadi işletme oluşmuş kabul edilir. Kooperatiflerin iktisadi işletmelerinden ve tam mükellefiyete tabi başka bir kurumun sermayesine katılımlarından kazanç elde etmelerinin ve bu kazançların daha sonra ortaklara dağıtılmasının muafiyete etkisi yoktur. Yabancı ülkeler veya uluslararası finans kuruluşları ile yapılan mali ve teknik işbirliği anlaşmaları çerçevesinde yalnızca kredi teminatı sağlamak üzere kurulan kurumlar, bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetinde bulunan kurum ve kuruluşlar, organize sanayi bölgeleri ile küçük sanayi sitelerinin altyapılarını hazırlamak ve bunlarda faaliyette bulunanların arsa, elektrik, gaz, buhar ve su gibi ortak ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla kamu kurumları ve kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ile gerçek ve tüzel kişilerce birlikte oluşturulan ve kazancının tamamı bu yerlerin ortak ihtiyaçlarının karşılanmasında kullanılan iktisadi işletmeler, Hazine Müsteşarlığına ait olan varlık kiralama şirketleri, Ekonomi Bakanlığı'ndan alınan izne istinaden kurulan bölgesel yönetim merkezleri.
Madde beş. İstisnalar. Kurumların elde ettiği bazı gelirler, mükerrer vergilendirmenin önlenmesi, ülkenin teknoloji altyapısının geliştirilmesi, uluslararası rekabette şirketlere destek sağlanması ve benzeri ekonomik amaçlarla kurumlar vergisinden istisna edilmiştir. İstisnalar genel olarak Kurumlar Vergisi Kanunu'nda düzenlenmekle birlikte bazı özel kanunlarda da istisna düzenlemelerine yer verilmiştir. Mükelleflerin gelir tablosunun gelir kısmına yazdıkları, ticari bilanço kârına dahil ettikleri ve Kurumlar Vergisi Kanunu ile bazı özel kanunlara göre istisna kapsamında bulunan kazançlarını matrahtan düşebilmeleri için beyannamenin istisnalar bölümünde ayrı satırlar açılmıştır. bir. İştirak kazançları istisnası. Kurumların A. Tam mükellefiyete tabi başka bir kurumun sermayesine katılımlarından elde ettikleri kazançlar. B. Tam mükellefiyete tabi başka bir kurumun kârına katılma imkanı veren kurucu senetleri ile diğer intifa senetlerinden elde ettikleri kâr payları. C. Tam mükellefiyete tabi girişim sermayesi yatırım fonu katılma payları ile girişim sermayesi yatırım ortaklıklarının hisse senetlerinden elde ettikleri kâr payları vergiden istisnadır. altı bin üç yüz yirmi iki sayılı kanunla girişim sermayesi yatırım fonu ve ortaklıklarından elde edilen kazançlara ilişkin istisna bölümü iki bin on üç yılından itibaren uygulanmak üzere Kurumlar Vergisi Kanunu'na eklenmiştir. iki. Yurt dışı iştirak kazançları istisnası. Kurumların yurt dışından elde ettikleri iştirak kazançları aşağıdaki şartlarla vergiden istisna edilir. A. İştirak edilen kurumun anonim veya limited şirketi niteliğinde olması. B. İştirak edilen kurumun kanuni ve iş merkezinin Türkiye'de bulunmaması. C. İştirak payını elinde tutan kurumun yurt dışı iştirakin ödenmiş sermayesinin en az yüzde onuna sahip olması. Ç. İştirak kazancının elde ettiği tarih itibarıyla iştirak payının kesintisiz olarak en az bir yıl süreyle elde tutulması. D. Yurt dışı iştirak kazancının iştirak edilen kurumun faaliyette bulunduğu ülke vergi kanunları uyarınca en az yüzde on beş oranında vergi yükü taşıması. Ve E. İştirak kazancının elde edildiği hesap dönemine ilişkin kurumlar vergisi beyannamesinin verilmesi gereken tarihe kadar Türkiye'ye transfer edilmesi. üç. Anonim şirketlerinin yurt dışı iştirak hisselerini elden çıkarmalarına ilişkin istisna.
Anonim şirketlerin A. Yurt dışı iştiraklerinin anonim veya limited şirketi niteliğinde olması ve bu iştiraklerden Türkiye'de tam mükellef olmaması. B. Yurt dışı iştirak kazancının elde edildiği tarih itibarıyla aralıksız olarak en az bir yıl süreyle nakit varlıklar dışında kalan aktif toplamının yüzde yetmiş veya daha fazlasının yurt dışı iştirak hisselerinden oluşması ve yurt dışı iştiraklerinin her birinin sermayesine en az yüzde on oranında iştirak etmesi.
Beş.
C. Satışa konu iştirak hisselerini elden çıkarma tarihi itibarıyla en az iki tam yıl yani yedi yüz otuz gün süreyle aktifte tutmuş olması durumunda iştirak paylarının satılması sonucu oluşan kazanç kurumlar vergisinden istisnadır. Bu istisna yabancı kurumlara uzun vadeli yatırım yapan ve genelde holding olarak örgütlenen şirketlerin ellerinde bulunan hisseleri satmaları sonucu oluşan kazanca yöneliktir. dört. Emisyon primi kazancı istisnası. Emisyon primi, anonim şirketlerin kuruluş veya sermaye artırımı sırasında ihraç ettikleri hisse senetleri itibari değerinin üstünde satmaları nedeniyle elde ettikleri kazançtır. Hisse senetlerinin nominal değerinin üzerinde satılması dolayısıyla oluşan kazanç beş yüz yirmi hisse senetleri ihraç primleri hesabına kaydedilir ve vergiden istisna edilir. Örneğin Z Anonim Şirketi sermaye artırımına gitmiş ve itibari değeri yüz T L olan beş bin adet hisseyi yüz on T L'den ihraç etmiştir. Bu durumda bankalar hesabı beş yüz elli bin T L borçlandırılıp sermaye hesabı beş yüz bin T L alacaklı ve hisse senedi ihraç primleri elli bin T L alacaklı olarak kayıt yapılır. beş. Fonlar ile yatırım ortaklarının kazançlarına ilişkin istisna. Türkiye'de kurulu A. Menkul kıymetler yatırım fonları veya ortaklıklarının portföy işlemlerinden doğan kazançları. B. Portföyü Türkiye'de kurulu borsalarda işlem gören altın ve kıymetli madenlere dayalı yatırım fonları veya ortaklıklarının portföy işletmeciliğinden doğan kazançları. C. Girişim sermayesi yatırım fonları veya ortaklıkların kazançları. Ç. Gayrimenkul yatırım fonları veya ortaklıkların kazançları. D. Emeklilik yatırım fonlarının kazançları ve E. Konut finansmanı fonları ile varlık finansmanı fonlarının kazançları vergiden istisnadır.
altı. Taşınmaz ve iştirak hissesi satış kazancı istisnası. Tam veya dar mükellef ayrımı yapılmaksızın tüm kurumların ve iştirak hisseleri ile kurucu senetleri ve intifa senetlerinin satışından doğan kazançlarının yüzde yetmiş beşi aynı süreyle aktiflerinde yer alan taşınmazların satışından doğan kazançların yüzde ellisi belli şartların varlığı halinde istisnaya tabidir. İstisna kapsamında olan iktisadi kıymetler. A. Taşınmazlar. İstisnaya konu taşınmazlar, Türk Medeni Kanunu'nda taşınmaz olarak tanımlanan ve esas niteliği bakımından bir yerden başka bir yere nakledilmesi mümkün bulunmayan, dolayısıyla yerinde sabit olan mallardır. Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz dördüncü maddesinde arazi, tapu siciline ayrı sayfada kaydedilen bağımsız ve sürekli haklar ve kat mülkiyeti kütüğüne kayıtlı bağımsız bölümler taşınmaz olarak sayılmıştır. B. İştirak hisseleri, kurucu senetleri ve intifa senetleri. İştirak hisseleri, anonim şirketlere ait pay senetleri, limited şirketlere ait iştirak payları, sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerin komanditer ortaklarına ait ortaklık payları, iş ortaklıkları ile adi ortaklıklarına ait ortaklık payları, kooperatiflere ait ortaklık payları olarak sayılır. Sermaye Piyasası Kurulu'nun düzenleme ve denetimine tabi fonların katılma belgeleri ise iştirak hissesi olarak değerlendirilmez. İstisna uygulamanın şartları. A. iki tam yıl süreyle aktifte bulundurma. İstisna uygulamasına konu olacak taşınmazlar ve iştirak hisselerinin en az iki tam yıl yani yedi yüz otuz gün süreyle kurumun aktifinde yer alması, diğer bir ifadeyle kurumun bu değerle iki tam yıl süreyle bilfiil sahip olması gerekir. Katma değer vergisi istisnası açısından da en az iki tam yıl aktifte bulundurma şartı aranır. B. Satış kazancının fon hesabında tutulması. Taşınmazlar ve iştirak hisselerinin satılması ile birlikte kazanç doğacağından satış işlemi ister peşin isterse vadeli olarak yapılmış olsun, istisna satışın yapıldığı dönemde uygulanır. Bu değerlerin satışından elde edilecek kazancın istisnadan yararlanan kısmını pasifte özel bir fon hesabına alınması ve satışın yapıldığı yılı izleyen beşinci yılın sonuna kadar da fon hesabında tutulması gerekir. Fon hesabına alma işlemi satışın yapıldığı yılı izleyen hesap döneminin başından kurumlar vergisi beyannamesinin verildiği tarihe kadar yapılmalıdır. C. Fon hesabında tutulan kazançların işletmeden çekilmemesi.
Bu istisnanın uygulanabilmesi için fon hesabında tutulan kazançların beş yıl boyunca işletmeden çekilmemesi gerekir. Satışın yapıldığı yılı izleyen beşinci yılın sonuna kadar pasifte özel bir fon hesabında tutulması gereken kazançların beş yıl içinde fon hesabından başka bir hesaba nakledilmesi, işletmeden çekilmesi, dar mükellefiyet kurumlar tarafından yurt dışına transfer edilmesi veya bu süre içinde işletmenin tasfiye edilmesi halinde istisna dolayısıyla zamanında tahakkuk ettirilmeyen vergiler, vergi ziyaı cezası ve gecikme faizi ile birlikte alınır. İflas halindeki şirketlerin de geleceğe yönelik ekonomik faaliyette bulunma gayesi ortadan kalkmış demektir. Buna göre iflas halindeki şirketler de bu istisnadan faydalanamaz. Ve son olarak Ç. Menkul kıymet veya taşınmaz ticareti ile uğraşılmaması. Menkul kıymet veya taşınmaz ticareti ve kiralaması ile uğraşan kurumların bu amaçla ellerinde bulundurdukları değerlerin satışından elde ettikleri kazançlar istisna kapsamı dışındadır. Menkul ve gayrimenkul ticareti ile uğraşanların aktifinde yer alan söz konusu kıymetler ticari mal olduğundan bu kıymetlerin satışı dolayısıyla istisnadan yararlanamaz. Bu durumda katma değer vergisi kanununun on yedi Taksim dört R maddesindeki istisna da uygulanmayacak ve satış bedeli üzerinden katma değer vergisi hesaplanacaktır. Anlatılan ilk üç şart objektif karakterlidir. Üzerinde tereddüt edilen şart ise menkul kıymet veya taşınmaz şirketi ile uğraşılmamasına ilişkindir. Burada sırasıyla iki sorunun cevabının bulunması gerekir. Bunlardan biri, kurum menkul kıymet ve taşınmaz ticaretiyle uğraşıyor mu? Bir diğeri ise taşınmaz ticaretiyle uğraşıyorsa bu taşınmaz şirket merkezi olarak kullanılmakta mıdır? Bu soruların cevabına göre şirketlerin istisnadan yararlanıp yararlanamayacağı ve hangi taşınmazların kapsamına dahil olacağı belirlenir.